Muş'ta bulunan Hasköy'e gidiyor ve Belediye Başkanı Hikmet Karayel'e mikrofonlarımızı uzatıyoruz. Bakalım Muş Hasköy'de neler oluyor?
Evet sevgili izleyenlerimiz, Vizyon ekibi olarak şimdi de Muş'un büyüyen, gelişen ilçesi Hasköy'den sizlere sesleneceğiz. Hasköy Belediye Başkanımız Sayın Hikmet Karayel, bakalım Hasköy'ü nereden nereye getirmiş, projeleri nelerdir? Bizden ayrılmayın. Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Başkanım, Hasköy, Muş'un gelişen, büyüyen ilçelerinden bir tanesi. Tabii önemli projeleriniz de var. E, projelere geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım, sonra Hasköy'ü bir anlatın başkanım.
Şimdi biz hizmetkarlık yapıyoruz halkımıza.
Evet.
Tabii bu bölgede de biz e, yapı olarak e, bölgede büyük bir aşiretiz. Bu konuda da halkımızın sıkıntılarını, bölgede eskiden beri kangren olan kan davalarını, kız kaçırma olaylarını, kavgaları barışla, huzurla bitirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Biz bunu kendimize görev adettik. Eskiden beri bu işle uğraşıyoruz. Hamdolsun Allah bölgemizde de bu olayları asgariye indirdik. Şimdi öyle bir sorun kalmadı. Doğrusu da zaten bu. Bizim bu ilçenin en büyük özelliklerinden biri de nakliyecilik üzerinde. Hem tır nakliyesi üzerinde hem otobüs firmaları üzerinde. Diyebilirim ki Muş'taki nakliye ve otobüs firmalarının da yüzde doksanı Hasköy'ündür.
Başkanım, Hasköy'de neler yetişir? Tarım hayvancılık da herhalde burada.
Şimdi eskiden beri biliyorsunuz bu P K K olayı yayla olaylarını biraz e, zorlaştırmıştı seneler önce. Halk e, koyunlarını satmaya başlamıştı. Ama şükürler olsun bilhassa bizim bu hükümet döneminde, bizim bu İçişleri Bakanı'nın döneminde bir huzur var, güven var. Millet koyunlarını satıyor ama şimdi huzur olduğu zaman yaylalar açıldığından ötürü şimdi halk koyunlarını alıyor, tekrar koyun sahibi oluyor. Büyükbaş hayvanlı var. Hayvancılık gittikçe ilerliyor bizde.
İlerliyor.
Eskiden gerilemeye gitti ama huzur olunca bu P K K olayı inşallah ki bitecek. Bizim bu bölgede bitmiş sayılır. Bizim dağlarda, ovada yok. İlçemizde en az e, bu dört beş sene içinde ona yakın ikisi otel, öbürleri de apart şeklinde otel yapıldı.
Apart oteller.
Bu konuda da devlet yüzde yetmişe yakın destek veriyor.
Hibe veriyor.
Ana yol üzerinde ilçemiz. Bu da bir avantaj.
Değil mi başkanım?
İnşallah daha da güzel şeyler olacak ilçemizde. İlçemiz bu bölgede, Doğu Güneydoğu'da diyebilirim ki hiç bu şer güçlere bulaşmamış, terör örgütlerine taviz vermemiş, her zaman e, parmakla gösterilen bir ilçe bizim burası. Huzurumuz var, güvenimiz var. O konuda rahatız.
Evet.
Ee, da inşallah.
Peki başkanım, şunu söylemek istiyorum. Tabii Hasköy'e e, bu ilk döneminiz. Dolayısıyla Hasköy'ün e, değişmesi ve gelişmesi için önemli projeleriniz var. E, en önemli projeniz nedir?
Mesela bizim burada altmış altı yıldan beri çözülemeyen Bu Hasköy'ün yerleşiminin yüzde sekseni şu anda e, dükkan, otel veya apartmanlar, daireler bulundukları mevkinin alt toprak olarak hazine görülmektedir. bin dokuz yüz elli dörtte kadastro dağıtıyor. Maalesef o dönemdeki e, büyüklerimiz, rahmetliler, işte vergi mi alır, ne alır diye tapularını almıyorlar. Ben gittim işte Sayın Bakanımızla, Çevre Bakanı'yla görüştüm, Milli Emlak Genel Müdürü'yle görüştüm. Dedim ki işte benim ilçemin durumu göre şu anda biz hazine işgalci görünüyoruz.
Ha, hazine işgalci, evet.
Ve uğraştık, bir senedir uğraştım. Hamdolsun Allah'a yedi yüz parselini götürdüm. Yetkiyi belediye devraldım. Şimdi bu yedi yüz parseli sahiplerine tapula satacağız. O konuda Sayın Bakanıma teşekkür ediyorum. Sayın Genel Müdürümüze, milletvekilimize, valimize güzel bir şey çıkardık. altmış altı yıllık bir olayı çözdük. Allah nasip ederse önümüzdeki ay tapulara başlarsak ilk tapuyu da Sayın Çevre Bakanımıza e, davet edeceğiz. Kendisi takdim edecek, sunacak halkımıza. Ondan sonra bizim bu bölgede e, eksik kanalizasyon sorunları var. Onları çözüyoruz. E, ben geldiğimden beri daha önce yapılan asfalt yollar vardı. Eksikti. yirmi kilometreyi ben bu iki sene içinde asfalt, mahalle içinde asfalt yaptık. Bir on bin metrekarede parke yaptık, yol yaptık. Ha şu anda da eksik kalan parke taşları yapıyoruz. Yol sorumuzun yüzde sekseni bitmiş, yüzde doksanı bitmiş durumda. Biliyorsunuz bu bölge kültürel olarak taziyelere şey önem veriyoruz. Bizim erkek taziye yerimiz vardı. Şimdi de bir kadın Kur'an kursu ve taziye yeri. Allah nasip ederse bir on gün sonra da onun temelini atacağız. Hem Kur'an kursu hem de taziye yeri, kadınların taziye yeri olarak sunmaya çalışacağız. Hizmet binamız bu sene Allah nasip ederse ikinci ayda hükümet konağıyla belediye birlikte yapılacak, teslim olacak. Ee, devlet hastanemizin temeli Allah nasip ederse ihalesini yaptırdık. Ya bu on birinci ay veya on ikinci ay temeli atacağız ve seneye baharın inşallah başta ihalesi yapıldı, bitti yani. Bir devlet hastanesi elli yataklı, güzel bir hastanede Hasköy'de yapılacak Allah nasip ederse. Ben ilk geldim üç ay içinde bizim bu bölgede tek bir tekstil atölyesi yoktu, çalışanı yoktu. Benim ilk işlerimden biri iki yüz kişilik bir tekstil fabrikasını getirttim, e, yerleştirdim. Şu anda iki yüz gencimiz, kız ve gencimiz o tekstil fabrikada çalışıyor. Çok güzel bir yerde. O getiren firma sahibine de destek verdik. Ben ve Kaymakam Bey'le birlikte de halen destek veriyoruz. Kendisiyle bir yıldan beri ilçemizde iki yüz kişiyi barındırıyoruz. Ben bütün iş adamlarına da buradan sesleniyorum. Gelsinler, elimizden gelen bütün Gücümüzle kendilerine destek vereceğiz. Yani e, bölge eskisi gibi değil, huzurlu bir bölge. E, Allah nasip ederse gelip burayı gördükleri zaman inşallah yap, yapacakları işlerde de karlı çıkacaklarının güvencesini veriyoruz.
Başkanım, son olarak bizi izleyen e, yurt dışında da dediğiniz gibi e, çok hemşerileriniz var. Son olarak mesajınızı almak isteriz.
Gerçekten e, bizim ilçemizden e, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de olan bütün hemşehrilerimize buradan sesleniyorum. Gelin bizim buralara da hizmet yapın. İş imkanlarınızı getiriniz. Sizi seviyoruz. Sizin Almanya'daki başarınızı biz Türkiye'de de istiyoruz. Kendi ilçemizde de istiyoruz. Selamlarımı söylüyorum buradan. Ta Hasköy'den bütün Hasköy halkı adına kendilerine kucaklıyorum, selamlıyorum.